Evet arkadaşlar, yine sizler için yararlı olacağını düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Matematik Sevgisi kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle A Y T sınavıyla ilgili biliyorsunuz ki on ikinci sınıf müfredatı ile ilgili bazı şeyler değişti. Ve bunun üzerine otomatikmen iki bin on dokuz sınavında çıkan soru ve konu dağılımları iki bin yirmi için en azından o çıkan şeylerin yerine nelerin gelebileceği ile ilgili de bazı tahmini sonuçlara yol açtı. Ben de kendimce hangi konular çıktı ve bunların yerine neler gelebilir, yani iki bin yirmi A Y T'deki soru ve konu dağılımıyla ilgili sizlere bir video çekmek istedim. Bu tamamen benim kendi öngörüm. Tabii ki olacak olmayacak böyle bir şey bilemeyiz. Çünkü sınav hangi şartlar altında nasıl sorular karşımıza getirecek bilmiyoruz. Ama sadece bununla ilgili bir öngörümü sizle paylaşmak istedim. Bu videoda da tam olarak bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizlere destekler vermeyi unutmayın diyorum. Ve videomda A Y T iki bin on dokuzdan ne hangi sorulardan kaç tane çıkmıştı, iki bin yirmi ile ilgili tahminlerime başlıyorum. Evet arkadaşlar, A Y T iki bin on dokuzda çıkan önce konu ve soru dağılımını şu şekilde sizlerle paylaşayım. Karmaşık sayılardan bir tane, temel kavramlardan üç tane, bölme bölünmeden bir tane, mantıktan bir tane, logaritmadan üç tane, fonksiyondan iki tane, basit eşitsizlikten bir tane, mutlaktan bir tane, polinomdan iki tane, dizilerden bir tane, parabolden bir tane, kümelerden bir tane, permütasyon kombinasyon olasılıktan iki tane, trigonometriden üç tane, analitikten bir tane, çokgenlerden iki tane, çemberden iki tane, katı cisimlerden bir tane, dönüşüm geometrisinden bir tane, limitten iki tane, türevden beş tane, integralden üç tane ve üçgenlerden de sıfır tane olacak şekilde böyle bir çizelge karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar.
Peki iki bin yirmi için tahminlerim ne şekilde? Onları şimdi sizlerle paylaşayım. Şimdi arkadaşlar ben karmaşık sayılardan bir taneydi. Ben iki tane olacağı kanaatindeyim ama şimdi karmaşık sayılarda birçok başlık kalktı. O yüzden o sorulan bir tane sorunun değişik ve hani güzel bir soru olacağı kanaatindeyim. Çünkü normalde karmaşık sayılarda işte işlemler, ondan sonra eşlenik, işte tersi falan filan onlar kaldı. Onun dışında hani ekstra bir şey kalmadı. O yüzden de benim tahminim bununla ilgili sorulacaksa güzel şık bir soru, eşlenikle ilgili olabilir. Eşlenikle işte çarpımlar, bölmeler falan filan bununla ilgili bir soru olabilir. Ben o yüzden karmaşık sayılardan iki tane olacağını düşündüm. Temel kavramlardan herhangi bir şekilde soru sayısının değişeceğini düşünmüyorum. Temel kavramlar dediğim işte bu sayılar falan işin içine giren kısım. Bundan yine üç taneymiş. üç tane olacağını düşünüyorum. Bölme bölünmeden kesinlikle soru olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ÖSYM'nin özen gösterdiği konulardan biri bilinçli tüketim diye bir tüketici diye bir başlığımız da var biliyorsunuz matematikte. O da yeni geldi. Onu da içine alan, yani bu tarz alışveriş sorularında falan sürekli kullanılan bir yöntem. O yüzden sorulabilir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar mantıklar kalktı. Bir tane sorulmuştu. Yani bu sefer ondan soru gelmeyecek. Logaritmadan üçtü. Ben yine olsa olsa en fazla üç tane gelir diye düşünüyorum. Daha fazlasının olacağını düşünmüyorum. Fonksiyonlardan iki idi arkadaşlar. Ben bu sefer üç belki de dört. Çünkü fonksiyonlar dediğimiz şey sadece fonksiyonlar olarak görmeyelim. Özel tanımlı fonksiyonlar, fonksiyonlarda işte ötelemeler, simetriler, şunlar bunlar, bunlarla da ilgili başlık çok olduğu için ve fonksiyonlar önemli bir konu olduğu için ben fonksiyonlardan üç ya da dört, yani mesela burada karmaşıkla ilgili bir hakkım aslında fonksiyonlara da gidebilir. Yani fonksiyonların dört bile olabilme ihtimali var diye düşünüyorum. Basit eşitsizlik arkadaşlar birdi, bir olmaya devam eder. Çünkü ikinci dereceden eşitsizliklere kısmına da girdiği için ben buranın yani değişeceğini çok da zannetmiyorum. Yani orası ikinci dereceden eşitsizlik sistemi içine de giren kısım olduğu için bu şekilde yine bir tane olacağını düşünüyorum. Mutlak değer ÖSYM'nin yani sıkça sorduğu soru tiplerinden ben birçok konunun içinde olduğu için bu sefer bir değil iki tane sorulabileceğini, çünkü yeni nesil sorular içinde T Y T'de de gerçekten kaliteli sorular geldiğini düşünüyorum. Hani böyle bir izlenimim var arkadaşlar.
Polinomlar iki tane, ben üç olabileceğini, çünkü arkadaşlar çıkan konular şimdi birazdan söyleyeceğim. Onlar on soruluk falan, on on beş soru arası hatta bir soru kısmını temsil ediyordu. Onların çıkmasıyla bazı sorular, mesela polinom üç olacak ama bu polinomlarla ilgili gerçekten çok güzel sorular geliyor. O yüzden sert sorular polinom içinde sorulabilir diye oraya ekstradan ilave ettim. Dizilerden birdi. Ben iki. Gerçekten dizilerle de ilgili arkadaşlar çok güzel sorular olabilir. O yüzden ben o artı bir seçeneğimi de orada kullanmış oldum. Parabolden bir, ben bu sefer iki olacağını düşünüyorum. Parabol konusunda da gerçekten çok kaliteli ve sert sorularla belki testlerde, kitaplarda karşılaşıyorsunuzdur zaten. O tarz güzel, enteresan sorularla karşılaşacağınızı işin açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Kümelerle ilgili bir, yani kümelerle ilgili ben soru sayısının değişeceğini çok da düşünmüyorum. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom da bunun içine koyduğumuzda arkadaşlar ikiymiş. Ben üç olacağını düşünüyorum. Yani her bir başlıktan birer tane gelebilecek şekilde olabilir. Trigonometriden kesinlikle sayının artacağını düşünüyorum. Bu üçmüş, dört olacağını düşünüyorum. Yani trigonometri ile ilgili gerçekten soru şeyi geniş, yelpazesi geniş. Bu geniş yelpazeden de güzel orijinal sorular bence seçilebilir arkadaşlar. Analitikten birmiş, ben iki. Burada analitik derken analitik geometri aynı zamanda çemberin analitiği idi. Yani normalde öyleydi. Onu kaldırdılar arkadaşlar. Çemberin analitiği de yok maalesef. Limit, türev, integral ve çemberin analitiği şu an için. Hani belki limiti dahil edecek de bilmiyorum ama şu an ikinci dönem müfredatında başladığı için bu konuların olmadığını size söyleyebilirim. Tabii ki resim açıklamalar daha yapılmadı. Ben analitik geometride iki olacağını, çünkü analitik geometride çok güzel ve şık sorular sorulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çokgenler ikiymiş. Yine iki olarak devam edeceğini. Çemberler ikiymiş. Çemberlerin de iki olarak devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki. Katı cisimlerden birmiş. Ben bu sefer iki olacağını düşünüyorum arkadaşlar. iki olacağını düşünüyorum. Katı cisimlerle ilgili çünkü çok güzel sorular olması muhtemel konulardan biridir. Dönüşüm geometrisi bu arkadaşlar on ikinci sınıf konusuydu ve birinci dönemdi. Bu işte yansımalar, simetriler, işte yüz seksen derece döndü, iki yüz yetmiş derece döndü falan olayı var ya. Evet, tam olarak yine bir tane olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Limit, türev, integral iki, beş, üç toplam on soru. Şu an gözükürde çıkmayacak. O yüzden Ben bu on soruyu diğer konulara serpiştirdim. İlaveten ben üçgenlerden de hiç çıkmamasına rağmen bir tane soru ve enteresan. Mesela hatırlıyorsanız iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi sorularına şöyle bir bakın. iki bin on dokuz sorusunda, yani o iki bin on dokuzun içinde arkadaşlar pusula ile ilgili bir soru vardı ve bu üçgenlerle de ilgiliydi. Yani çok güzel, çok enteresan bir soruydu. Ben o yüzden öyle yine enteresan bir soruyla karşımıza gelebilirler diyorum A Y T'de. Arkadaşlar benim konu dağılımım bu şekilde. Sizlere bununla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Arkadaşlar ben bu tamamen öngörü, bu tamamen tahmin. O yüzden hani hocalarımız bize bu konuda kızmasınlar. Bazen böyle çünkü öğrenciler hocam biz böyle böyle bir video izledik, siz ne diyorsunuz? İşte hani saçmalıyorlar, şudur budur tarzı belki ithamlar da olabilir. Ama bu tamamen hani bir öngörü. Her matematikçinin, her öğretmenin kendine göre bir öngörüsü vardır. Ben de bu öngörümü sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sınavınız gerçekten istediğiniz gibi, çalıştığınız gibi, emek verdiğiniz gibi geçer. Bu psikolojik ortamda sizlere gerçekten çok büyük görevler düşüyor. Tabii ki bizlere de görevler düşüyor. Biz de bu, burada sizleri doğru yönlendirmek ya da kendi fikirlerimizi olabildiğince size doğru olanları anlatabilmek, daha doğrusu biz anlatacağız, siz de doğru olanlarını alacaksınız ki biz hep doğru olan şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bu sınavı bu şekilde atlatacağız arkadaşlar. Aslında her sene bunu yapıyoruz ama tabii şu an olağanüstü bir durum. Hani kimsenin istemediği, kimsenin beklemediği bir anda geliştiği için maalesef bu size denk geldi. Benim de darbeye denk gelmişti işin açıkçası düğün zamanım. O benim de orada o psikoloji mesele hiç unutamayacağım psikoloji. O yüzden bu tarz şeyleri yıkım olarak değil arkadaşlar, biz daha güçlü, daha dinamik, biz bu işi başaracağız gibi düşüncelerle buraya yürüyeceğiz arkadaşlar. Korkmadan biz her türlü şeyin üstesinden geliriz inancıyla bu işleri elimize geldiği kadar daha iyisini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Lütfen siz de karamsarlığa kapılmayın. Elinizden gelen en iyisini yapın. Allah yar ve yardımcımız olur diye düşünüyorum. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizlere destekler vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.